Evet arkadaşlar. <laughs> Elektrikler gitti. <laughs> Ben şimdi gidiyorum. Elektrikler geldiğinde tekrar geleceğim. Of, sonunda geldi elektrik ya. Ya var ya, bugün nasıl bir gündü? Bugün neler oldu abi? Bak şimdi ne oldu biliyor musunuz? Şimdi canlılara geçeceğiz de. <laughs> Öncesinde şunu anlatayım. Bugün güzelce topluluğa, ben toplulukta sık sık şeyler paylaşıyorum. Topluluğuma ziyaret etmeyi unutmayın. Oylamalar yapıyorum vesaire. Geldim dedim ki lan bugün formumdayım. Hava da gayet güzel, böyle yumuşak da bir hava vardı. Bugün şöyle güzel bir video çıkarayım dedim. Topluluğa da yazdım ki akşama çok güzel bir video geliyor. Öyle bir şey yazdım topluluğa ve başladım çekim yapmaya. Bir güzel video çıkarttım. Bak o kadar eğlendim, o kadar eğlendim ve güldüm ki. Sizi de çok güldürecek bir videoydu. Canlılar da böyle bildiğiniz videoda şov yaptı. Ama çektiğim videoları bilgisayara aktardığımda durduk yere başıma bir şey geldi. Videoları CHK dosyasına, böyle terör örgütü gibi bir isim var. CHK dosyasına çevirmiş. Sonrasında gizlemiş. Onları açtık. Baktık son convert etmek gerekiyor. Onunla şimdi convertiyle uğraşırsam oho, dünyanın gigabyte'ı, dünyanın videosu. Geri vazgeçtim. Sonrasında <laughs> bunu size belirttim. Sonra kalktım. Video çekmeye başladım. Az önce gördüğünüz gibi elektrikler gitti. <laughs> Bu kanalda başıma çok aksilik geldi ya. Ama her şeye rağmen devam ediyoruz ya. Vallahi helal olsun lan bize. Bak ciddi söylüyorum. <laughs> Bunca şeye rağmen hala siz buradasınız ve ben de buna devam ediyorum ya. Vallahi helal olsun. O zaman şöyle yapalım. Yine baştan çekeceğim ama vallahi önceki videonun yerini tutar mı bilmiyorum. Cuguli ile başlayalım. Cuguli'yi alalım, yine inceleyelim. Şimdi Cuguli sövecek bize. Yeter lan artık diye. Sonrasında zıp zıplara gelelim. Zıp zıplardan sonra salyangozlara bakalım. Salyangozlardan sonra böcekleri göstereceğim sizlere. Çok güzel şeyler var. Gelişmeler var. Sohbet muhabbet yine kaldığımız yerden devam ederiz. Hadi bakalım. Şimdi hiçbir şey olmamış da daha önce bunları anlatmamış gibi devam <laughs> edeceğim. Bildiğiniz gibi Ciguli'nin teraryumunda bazı değişiklikler yapmıştım. Ancak şöyle bir şey olmuştu. Bu nem mağarasını, bildiğimiz saunayı buraya almıştım soğuk alana, ki orası da soğuk alan, birazdan göstereceğim. Buraya aldığımda arka tarafta bir boşluk oluştu ve dışkısını oraya yapmaya başladı ve buradan tabii ki yetişmem zor olacağı için nem mağarasını tekrardan oraya aldım. Yine soğuk alan mağarası, nem mağarası ve sıcak alan mağarası burada. Dışkıyı da gördüğünüz gibi buraya yapmış. Temizlemiştim gündüz. Videoda yoktu ama şimdi tekrardan yapmış. Bunu da göstermiş olayım. Hatta burada kalsiyuma da dil atmış. Ben bu kalsiyumu şey yapıyorum, düzlüyorum ki burada yalayıp yalamadığını anlayayım diye. Orada da yaladığını görüyoruz. Tamamdır. Teraryumun genel hatları bu şekilde. Yalnız sıcaklıkla alakalı oynamalar yapıyorum. Çünkü havalar çok sıcak olduğu için. Yo, şu an iyi. Güzel. Reisi şeyle beraber, kabıyla beraber bir alayım.
Şimdi Cuguli'nin önce nem kabına bir bakalım. Bu arada ben önceki videoda, yani şu silinen videoda ara ara o videodan bahsedeceğim, ne olur kusura bakmayın. Tam bu kısma oturdum. Hava bir sıcak bir sıcak. Ben burada konuşurken bıyıklarımdan ekrana ter damlıyor falan böyle. İnanılmaz da iğrenç bir ortam olmuştu. Ya çok gülme krizine girmiştim o videoda. Sonra bir gök gürledi. Ben burada bir korktum. Ya çok güzel anlar vardı ya. Neyse. Cuguli. Cuguli. Heh. Uyandırdım. Gel gel. Tamam sövme tamam. Şu an sövüyorsun biliyorum ama yapacak bir şey yok. Vay <laughs> ne yaptın oğlum sen az önce? Ne haber? Bak hiçbir şey yokmuş gibi, tamam mı? İlk defa yapıyormuş gibi. Heh, çaktırma, aynen. Role gir. Aynen. <laughs> Öncekinde de hiç bize bakmamıştı. Yalnız ne kadar büyümüş göstereyim şöyle sizlere. Aa, bu arada şey diyeceğim. Önceki videoda bunu canlı beslemiştim. Elimde kalan son böceklerini de <laughs> beslemiştim biliyor musunuz? Böyle son tartarayı, son işte şeyi, Madagaskar falan vardı elimde, onları vermiştim. Şimdi elimde şeyler var. Un kurtları var. Onlardan vereceğim. Bakalım yiyecek mi? Hop in bakalım. İn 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 in. Heh. Şöyle güzel. Bu arada hassas olanlar varsa videoyu, gerçi ilk gösterimleri sardıramazsınız ama hassas olanlar varsa ve videoyu sonradan izliyorlarsa sardırabilirler bu kısımları. <laughs> Bak bak ayağıyla vurarak nasıl attı gördünüz mü? Hadi iyisiniz ha, yenmediniz bugün. Bak bak nasıl firar ediyor bak. Vay çakal vay. Bak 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 bak. Dur şuraları bir toplayayım da Ciguli'yi bir sevelim. Peki orada ya... Oy nasıl yedi bak, ağzından aldı var ya. Çakal. Oğlum sen doyar mısın lan hiç? Al hadi al. Bu un kurtlarına yapmıyor ama bu tartaraları falan verirken kuyruğunu kaldırıyor, titretiyor böyle çıngıraklı yılan gibi. Şöyle yapayım size. Hiç affetmiyor ya. Var ya. Önceden un kurtlarını veriyordu, hiç bana mısın demiyordu. Hiç bak yüzlerine bakmıyordu bile. Oğlum sen bayağı götürüyorsun ha. Daha da versem yiyecek.
Peki şu ayakların hali ne? Bak bak. Şu eli var ya bak, şu eli tutup ısıracağım böyle, koparacağım o parmaklardan. Bugün bayağı yedin sen. Baksana varil gibi oldun. Daha da şey yapmayalım. Güzel. Canlı besleme yapmıştım da yemez diye üzülüyordum. Tabii konu ciguli olunca her türlü yiyor artık. Hiçbir problem olmuyor. Eşek sıpası. Ağzını yüzünü var ya mıncırıp seveceğim şimdi, git. Git yoksa vallahi öldüreceğim seni, git hadi. Hadi tamam, seni yeterince gördüler artık. Daha fazla artistliğin lüzum yok, hadi. Hadi bay bay. Julie yerini alayım. Tamamdır. Şimdi çamur zıp zıplarını göstermeden önce şunu söyleyeyim. Trend Pet Shop'tan rica etmiştim. Sağ olsunlar kendileri de Instagram'da paylaştılar. Trend Pet Shop'ta bunları getirdikleri fiyatın, yani normal piyasa fiyatının çok çok altına bu haftalığına, yani bu hafta içi buradan giden, yani bizim kanaldan gidenlere özel indirimli şekilde gönderecekler sizlere. Almak isteyenler kaçırmasın. Bir daha o fiyatta imkanı yok, bulamazsınız. Onu söyleyeyim. Ki her şeyin fiyatının arttığı dönemde yani bir çift özel tür lepistes fiyatına veriliyor neredeyse şu anda. Bu kıyamı da unutmayın. Buradan da Trend Pet Shop'a böyle bir kıyak geçtiği ve bizleri kırmadıkları için çok çok teşekkür ederim. Şu anda gidip kendilerinden alabilirsiniz. Bakımı kolaydır. Gördüğünüz gibi sevebiliyorum. Hiçbir şekilde ne ısırır ne bir şey yapar. Ve zaten ısırmak ya balık ya balık. Japon balığı ne? Aha da bu o. Başka hiçbir şey düşünmeyin. Yani o kadar zararsız canlılar. Hiçbir zararı olmaz. Yok kaçıyormuş, yok kapı açık duruyor. Ne kaçtıkları var, ne tırmandıkları var. Hiçbir şeyleri yok. Hiç korkmayın. Eğer beslemek istiyorsanız kaçırmayacağınız canlılardan bir tanesidir. Bakımı da inanılmaz kolay. Gittiğinizde akvaryum odasından geldik demeniz yeterli kendilerine. Şimdi bu şeylere, zıp zıplara un kurdu vereceğim ve sizlere tepkisini göstereceğim. Dedim ya ara ara çektiğim ve silinen videolardan bahsedeceğim diye. Silinen videoda her şey mükemmeldi de en çok üzüldüğüm şey neydi biliyor musunuz? Bu zıp zıplara elimle, yani bildiğiniz böyle parmaklarımla un kurdu yedirmiştim. Benden de kaçmayıp hiç korkmamışlardı. Çok güzel görüntüler almıştım da. Umarım yine aynısı olur. Ha bu arada havuç doğrayıp verdim. Bu havuca video boyunca sürekli salatalık dedim. Kendimle kavga ettim videoda. Allah'ım neler oldu neler. Tabii hiçbirini göremeyeceksiniz. <laughs> Ne yazık ki. Şöyle. Aa bu arada pupa evresine geçenler var burada. Bunlar böceğe dönüşecek. Vay vay vay, burada pupaya dönüşenler var. Oğlum siz ne ara büyüdünüz lan? Aha bir pupa daha gördüm. Burada dönüşsünler, böcek olduklarında alırım ya. Sorun değil. Güzel. Şimdi buradan ufaklarından bir küçük mikro un kurtlarından seçeceğim. Ufaklardan verelim bir tık. Ben şunları bir seçeyim ya. Mikro ufak un kurtlarından ayırdım. Bunları vereceğim. Valla önceki videoda bayağı hatır hutur yediler. Birbirinin ağızlarından kapıştılar. İnanılmaz da eğlenceli güldüğüm video olmuştu ama umarım bunda da aynısını yaparlar. Çünkü karınları bayağı bir doydu. Dur bakalım, deneyeceğiz. Şöyle bir...
Kaçar mı be? Bak bak anında gömdü var ya. Bak şimdi bak. Bak bak, oy nasıl kaptı gördün mü? Hop. Hadi bakayım. Oğlum çok keyifli lan. İştahlı hayvan var, o kadar güzel ki. Öbürü de çıksa da piyasaya. Nerede o? Aşağıda. Hop ağzının üstüne attım ha. Peki şu kütüğü biraz böyle cama doğru yaklaştırsak. Şöyle göstererek vereceğim şimdi. Yakalayamıyorum. Hop. Hop. Anında yok ediyor, anında. Bu arada çarşamba günü sizlere çok güzel bir video gelecek. O videoda bunlar da var. Bunlar bir Artemia yiyorlar. Üf, ne biçim. Geliyor, hazır mısın? Hop. Ay koçum benim be. Aslan aslan. Bu arada şunu söyleyeyim. Görüntü şu an iyi olmayabilir. Çünkü bu ayaküstü kurulmuş bir teraryum. Güzel bir teraryum yapacağım bunlara. Merak etmeyin. Tipinin güzelliğine bak. Güzel bak, karnında görüyor musunuz? Kilo aldırmaya başladım. Güzel güzel kilo alıyorlar. Oğlum nereye gidiyorsun? Hop. Zıpladı bile. Alçak adam ya. Diğeri nerede? Diğerini de göstereyim sizlere. Oy, diğeri kanatlarını açmış. Bak bak bak. Of, renk belli olmuyor ama gündüz çok güzel görünüyordum be. Gel buraya gel. Öyle kanat açarak beni korkutamazsın, gel. Gel seni de seveceğim. Seni de mıncıracağım. Lan. Tipsiz. Etrafa bakışlara bak. Bildiğiniz sizle göz göze geliyor. Size bakıyor. Etrafa bakıyor. Bak bak. Zıplayacaksın mı? Gideceksin mi? Güzel. Bu da kilo almaya başlamış. Bunları var ya, öyle bir kilo aldıracağım, öyle bir forma sokacağım ki tanıyamayacaksınız. Hop. <laughs> Şimdi bunların teraryumuyla güzelce oynamalar yapacağım. Dediğim gibi emanet buradalar. Bir de şöyle göstereyim size. Bak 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 nasıl gidiyor bak, şerefsize bak. Bak. <laughs> Adi adam ya. Neyse bunları daha fazla rahatsız etmeyeyim de. Gel ikinizi de bir alayım, gel elime. Hop. İkisi de burada. Biri gitti.
Gideceğim senden. Tamamdır. Zıp zıpları da güzelce mıncırdık, besledik. Şimdi gelelim bizim salyangozlara. Afrika dev salyangozları bunlar. İlk defa görenler olacaktır aranızda. İlk defa kanala gelenler için söyleyeyim. Salyangozları inceleriz. Onlar bir dakika şöyle bir kenarda bir dursunlar. Şimdi silinen videoda ne yapmıştım? Torf bayağı kirlenmişti dışkılarından ötürü ve kendilerini bayağı gömmüşler. Bildiğiniz gibi önceki videoda söylemiştim. Torf normalde ben kokopit torfu arıyordum. Bu lif olan var ya. Ama maalesef bana çamurlu olan geldi. Hiç beğenmediğim ve hiç işime yaramayan bir torf bu normalde. Sadece Hindistan cevizi torfu arıyorum lif olarak. Onu da alacağım zaten. Bunu götürdüm kaynar suyla bir güzelce böyle cifledim, tamam mı? Sonra bir güzel de arıttım, kuruttum. Getirdim tekrardan bu çamur torfu serdim. Sonrasında da güzelce iki dilim salatalık koydum böyle. Bak nasıl yemişler, hemen kemirmişler, görüyor musun? İç taraflarını ve yan taraflarını tavşan gibi kemirmişler. Sonra bunları güzelce yaptıktan sonra adileri götürdüm. Bir güzel banyo yaptırdım. Pırıl pırıl oldular. Bak şu kabuklara bir bak mesela. Gel buraya gel. Bırak orayı, bırak orayı, bırak, bırak. Aferin. <laughs> Çıkan seslere bak. Böyle kabuklarını bir güzelce temizledim. Bunları şimdi şey alacağım. Kalamar kemiği almam lazım. Kabuklarını daha da güçlendirmeleri için. Kalamar kemiği vereceğim. Birçok yöntemim var. İşte yumurta haşlıyorsun, yumurtanın kabuğunu eziyorsun vesaire ama ben kalamar kemiği verme taraftarıyım. Ya aslında şu multivitaminler var ya elimde benim, kalsiyum. Gecko'ya, bizim Cigoli'ye verdiğim. Ondan versem olur mu olmaz mı onu bilmiyorum. Yanlış bir şey de yapmak istemediğim için çok onu karıştırmıyorum ama bak nasıl büyüdü görüyor musun? Yani kıyas olsun diye söyleyeceğim. İlk geldiklerinde zeytin çekirdeği kadarlardı. Taş gibi oldu, atsan birinin kafasını yararsın yani. Şu büyük olan biraz yabani, açılmıyor. Yani çok geç açıyor kendini. Ama şu küçük olan bayağı sosyal, bayağı alışkın bana. Kendini tam kapatmıyor. Bak şimdi açacak. Antenlerinin uçlarında gözleri var. Bak <laughs> bilmiyorum şu an görüyor musunuz ama nokta nokta gözleri var antenlerin uçlarında. Çok tatlılar ya. Bak süt gibi görüyor musun? Bembeyaz. Şöyle bir avucuma alacağım kıvama gelmesini bekliyorum ki bunlar çok büyüyor biliyorsunuz. Bilmeyenler için söyleyeyim, bayağı büyüyorlar. İyice büyüdüklerinde zaten bize tamamıyla alışkın olacaklar. Gördüğünüz gibi artık bayağı bir birbirimize bir alıştık. Güzel. Büyük olan biraz bir tık yabani, ona yapacak bir şey yok. Oğlum siz lan miniciktiniz lan siz. Tamamdır. Salyangozlarda durum güzel. Bunlara şık bir teraryum yapacağım. Böyle 25'e 35 mi olur? 30'a 30 mu olur? Camdan akvaryum tarzı, içerisinde kayalıkların olduğu böyle yem yemek için. Güzel bir teraryum, güzel bir yaşam alanı yapacağım bunlara. Bir tık daha zamanı var. Azıcık daha büyüsünler. Şu anda ufak ufak o kıvama doğru geliyorlar. Tamamdır. Salyangozlarda durum 10 numara 5 yıldız. Gördüğünüz gibi. Lan oğlum seni var ya bak. Seni var ya.
Hadi iyisin, gene kaçtın. Vallahi uçlayacaktım, ağzıma atacaktım seni ha. Bu arada şunu söyleyeyim. Çarşamba gününe efsane bir video geliyor. Böyle lepistesleri boylandırmayla, büyütmeyle, renklendirmeyle alakalı, lepistes yavrularını çabuk büyütmeyle alakalı, doğurmalarıyla alakalı efsane bir video geliyor. İlk defa deneyimlediğim bir şey oldu. Onu sizlere göstereceğim, anlatacağım. Şimdi gelelim bizim böceklere. Şöyle burada un kurtları var zaten biliyorsunuz. Burada benim temizlik kutusu var. Onu da çarşambaları kullanıyoruz. Şöyle şu arkadaşı buradan bir alalım. Hatta üsttekini bir alalım önce. Bir önceki videoda söylediğim gibi elimdeki kalan son böcekleri güzel güzel Cigule'ye yedirdim. Hatta yedirirken çok komik şeyler yaşadım. Oğlum çok görmenizi istiyordum o videoyu ya. Tüh, yemin ediyorum. Ağlaya ağlaya video çekiyormuşum. <laughs> Neyse, burada un kurtlarının böcekleri var. Şimdi bunlara havuç verdim. Oy, havucu nasıl yemişler görüyor musunuz? Kıtır kıtır kesmişler her tarafından. Şimdi böceklerin altında kepek ve bazı karışımlardan oluşan bir şey var. Şu gördüğünüz, tamam mı? Buna yataklık deniyor. Ve bu yataklığın içerisinde bunlar yumurtluyorlar. Yumurtadan az önce şu canlılara verdiğimiz, bak adiler yan yana gelmişler, görüyor musun? Bak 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 bak. Pozlara bak. Bak ağzını yüzünü yakalayacağım seni. Ağzını açayım. <laughs> Tamam hadi tamam. Bıraktım, saldım sizi. Şimdi bunlara verdiğimiz bu un kurtları da o yumurtaların içinden çıkıyor. Döngü başlıyor. Hatta böceğe dönüşecekmiş diye az önce göstermiştim ya un kurtların içinde. Onlar da böceğe, yani bunlara dönüşüyor. Şimdi burada az görüyorsunuz değil mi burada? Bak şimdi bak. Bak bak şimdi olaya bak. Kaşınmaya hazır mısınız? Şimdi huylular da izliyorsa eğer. Bunlardan böyle huylananlar. Bir tane gelmiş buraya. Hoppa. <laughs> Oğlum her taraf dolu, her taraf. Böcek kaynıyor. Bak şunların altı falan var. Şu an kopuyordur. Uy. Vay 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 vay. Velhasıl kelam buradaki yataklıkların içine bunlar ha babam yumurtluyorlar, ha babam yumurtluyorlar. Şimdi bunu anlatma sebebim şu. Bunu şöyle dinleyin, tamam mı? Abi işte bunlara un kurdunu nasıl veririz? Un kurdu işte sürekli bulabilir miyiz? Ya da un kurdunun böcekleri kaçar mı? Şöyle mi? Ya kaçmıyorlar. Yani bunu normalde bak şunu şöyle yapsam kapağını kapatmadan da bakarım. Çünkü çıkamıyorlar, tamam mı? Ha, güvenlik olsun. Ne alır ne olmaz. Belki düşer, yuvarlanır. Oğlum ters dönünce bunlar kendi düzeltemiyorlar. Bunlar nasıl kaçacak? Hadi. Ha, tamam. Öyle bir kaçma girişimleri yok. Çok kolaydır. Havuç, patates. Yani bitti bu kadar. Bunların işi bu kadar. Zaten ömrünü tamamlayınca burada gördüğünüz gibi ölüyorlar. Ve alttan gelen yumurtalardan geri tekrardan şeyler çıkıyor. Adi salyangozlardan. Adi salyangozlar beni andı ya. Adi salyangoz çıkıyor diyecektim. Un kurtları çıkıyor. Olay bu kadar. Bunlar ciklet yemi de yiyorlar. Balık yemi de yiyorlar. Axolotl yemi de yiyorlar. Bak şu var ya. Bak bu aksolotların yemlerinden de yiyorlar. Suyun içine atıyorsunuz, yumuşuyor. Gelip oradan güzel güzel yiyorlar. Artemia da yiyorlar. Hani size kalmış. Bakımı çok basit çamur zıpzıplarının. Sizlere de özelden soranlar oluyor. Mesajlar atanlar oluyor.
Ha bir de şunu söyleyeyim. Bak vallahi özel mesajlara çoğu zaman yetişemiyorum. Eskiden özelden gelen mesajlara tek tek dönüyordum. İşte konuşuyorduk, sohbet ediyorduk, sorularınız oluyordu, cevaplıyordum ama ya inanın şu an diğer kutusuna girdiğim anda Instagram donuyor. Ben hep şey diyordum lan ne olacak sanki, ne havalandın işte, ne olacak insanların mesajına cevap versen diyordum kendi adıma birilerine yazdığım zaman, ama olmuyormuş abi. Bir de bir kişi mesaj atıyor ya, cevap veriyorsun, sonra başka bir şey soruyor. Sonra başka bir şey soruyor. Ona cevap veriyorsun, başka bir şey soruyor. O zaman da diğerlerinin mesajı kalıyor. Yani çok başka bir şeymiş. Diğer insanlar bir yandan isyan ediyor. Abi mesaj yazdık da görmedin diye. Ayıp oluyor. Ne olur kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Bu yüzden göremediğim mesajlar, dönemediğim mesajlar için özür dilerim. <laughs> Konu nereye bağlandı şu anda? Böceklerden. Neyse onu da aradan çıkartmış olayım. Bilen de biliyor. Elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıyorum. Ne bileyim ya, zor ya. Bu işler biraz zor gerçekten. Ben niye bunları anlatıyorum ki? Neyse işte. Anladınız beni. Dönemediğim mesajlar için kusura bakmayın. Elimden geldiğince de dönüş yapmaya çalışıyorum. Yorumlara özellikle mesela yorumlara cevap vermediğim neredeyse yorum yok. Çok eski videolarım olmadıkça attığım videolara yorum yaptığınız zaman mutlaka altına hemen yorumumu, attığım kalbi görürsünüz. Ben ne yapıyordum? Oğlum ben ne yapıyorum? <laughs> Ben ne yapıyorum şu an acaba? Dur. Kapağını nereye koydum bunu? Ha burada. İçinde kalanları anlatıyorum da sizlere. Şimdi şu ikisi boş. Bunlarda bir şey yok. Şurada mor kurtlarım var. Hatta onların arasından böceğe dönüşmek için kendini gizleyenler var. Bak mesela viyolleri pamuğa dönüştürmüşler. Gördüğünüz gibi pamuk gibi yapmışlar. O yatanları ayırdım. Kalan kısımları da burada. Yani burada kımıl kımıl oynuyorlar işte. Morya kurdunu biliyorsunuz. Onu daha neyini göstereyim sizlere. Bunları da şey yapmayalım, boş ver. Şimdi gelelim mevzuya. Evet, geçen hafta ne yapmıştık burada hatırlıyor musunuz? Geçen hafta burada morya kurtlarını alıp tek tek ayırmıştık. Böcek, yani kurttan böceğe dönüşmesi için. Şimdi tabii sos kaplarında, daha küçük kaplarda da oluyor ama bende sos kabı yok, böyle işte farklı farklı kaplar var. Neden değerlendirmeyeyim dedim. Şöyle bir dönüşmeyenlerden göstereyim. Oğlum ne oldu lan, bir anda mı dönüştünüz siz? Bak mesela birkaç saat önceki videoda sadece iki tanesi dönüşmüştü. Şu an bir tanesi daha dönüşmüş. Şimdi dönüşmeyenlerden ve dönüşmeye yaklaşanlardan bir tane göstereyim. Sonra dönüşenlerden bakalım. Hatta dur bunları ben ışığın altına götüreyim, öyle bakalım. Bak şimdi bu bizim morya kurdumuz, tamam mı? İçindeki gördüğünüz gibi. Şimdi bunu buraya koyduk. İçinde bildiğimiz torf. Sonrasında bunlar aha da böyle kendilerini dönüştürmeye başladılar. Şu kapağı bir açayım. Aha da bu hale geliyorlar. Sessiz, sakin, kendi halinde bir alana girdiği zaman kafayı dinliyor ve aha da böyle dönüşmeye başlıyor. Görüyorsunuz gözleri oluşmaya başlamış, ayakları oluşmaya başlamış, antenleri oluşmaya başlamış ve bu canlı şu anda. Yani dokunduğum zaman görüyorsunuz. Hop hareket eder ve yan yatsın. Sırtını görüyorsunuz ayaklarından itibaren. Bunlar burada dönüşüm halindeler. Böyle dönüşüp burada simsiyah bir böceğe dönüşecekler kocaman. Ama bu kadar böceklere dönüşüyorlar. Ondan sonra da tıpkı... Allah! <laughs> Ödüm patladı lan. <laughs> Sabah ezan okunuyor. Neyse ezanla yarışmayalım. Ben bir ezan bitsin hemen geliyorum. Allah Allah. Yok ya bugünlerde bir şey var. Neyse ben ne anlatıyordum ki? Neyse bunları gösteriyordum. Bunlar böcek olacak işte ya. Onları da göstereyim. Bunları ben eski yerlerine bir alayım.
Peki sen ne yapıyorsun orada? Cugui, sen ne yapıyorsun oğlum orada? <laughs> Senin o ağzının yüzünü var ya. Vallahi bak bir gün. Neyse. Gir içeri gir hadi gir. Aferin sana. Ha bu arada şunlar da var. Bunlar da mor kurtların içerisinde kendini dönüştürmeye almışlar. Vallahi elimde küçük kap yok. Olabildiğince şunun içinde de var bir tane. Olabildiğince elimde olanlara koymaya çalıştım. Küçük kaplara da aslında içim el vermedi. O böcekler dönüştüğünde de birazını buna koyarız. Şu kap güzel mesela, böyle bir saklama kabım var. Kapaklı yine. Birazını da bir şeyler ayarlarız ya. Yeni böcekler aldığımda onlar geldiğinde kargo kutu açılımı yaparız. Bayağı böceklere doyarız. Oy vallahi yoruldum. Şu an sabah ezanı da okundu. Videosuz da bırakmak istemiyorum sizleri. Bildiğiniz gibi kanalımda katıl aboneliğini aktifleştirdim. Önceliğim orada zaten yazıyor. Oradan detaylı şekilde öğrenebilirsiniz. Şu an şunu söyleyeyim. Katıldan gelen gelirin %40'ını YouTube alıyor. Kalan kısmının içerisinden %15 de devlet alıyor ve kalan kısmı bana kalıyor. Amacım burada bir şey kazanmak ve gelir elde etmek değil bu kısmında. Oradaki amacımız farklı. Canlılara mama alacağız, besleme yapacağız. Yaz ayları hadi neyse ama özellikle bu kış aylarında, daha önceki kış ayında biliyorsunuz beslemeler yaptık, hayvan kurtardık. Böyle önemli adımlar atacağız. Güzel şeylere vesile olacağımızı düşünüyorum. Onun zaten bilahare ayrı ayrı videolara gelecek sizlere. Canları işte tedavi ettirirken, beslerken, bir sürü şeyler yaparken. O yüzden katıldaki kısımlardan hayvanlara yardım etmek için açtığım kısımlar var. Bir de bu kanala destek olmak için, yani bana destek olmak isterseniz de ayrıyeten ekipmana ihtiyacım var. Onlardan bir tanesi yayıncı kamerası, bir tane kamera yani webcam'e ihtiyacım var. Bir tanesi de mikrofon. Böyle canlı yayınlar için mikrofona ihtiyacım var. Onu da oraya yazdım. Bunu yapmak zorunda değilsiniz asla. Hani böyle bir zorunluluk asla hissetmeyin ya da ne bileyim ben ya yapmıyoruz ama izliyoruz gibi asla öyle şeyler düşünmeyin. Destek olmak isterseniz oradan kanalımıza, bana, canlılara nasıl arzu ederseniz o şekilde destek olabilirsiniz. Kanalımıza katıl kısmından destek olan Hamster Günlüğü YouTube kanalına, Burcu Özilhan, Baran Al, Resim kanalı, Sinan Kaplan ve Wolf Akvaryum'a çok çok teşekkür ederim. Wolf Akvaryum biliyorsunuz kanalımıza daima bitki sponsor olarak destek oluyordu. Hatta sizlere düzenli olarak çekilişler yapıp hediyeler gönderiyor, bitki paketleri gönderiyor. Onun yanında bitki ihtiyaçlarınızı karşılıyorlar. Kendileri kanalımıza da destek olarak, ekipman kısmından destek olarak destek vermişler. Bütün katıl üyelerime, katıl ailesine çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Dilerseniz siz de katıldan destek olabilirsiniz. Ama unutmayın, en büyük desteğiniz burada olmak, benimle olmak, videolara yaptığınız yorumlar, attığınız like'lar, izlediğiniz süre içerisinde desteğiniz her zaman benimle beraber. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Vallahi zor bir gündü. Böyle garip, tuhaf, korkunç bir gündü. Çünkü dolu yağdı, gök gürledi, elektrikler gitti. O yerde böyle ceviz büyüklüğünde dolular yağdı yaşadığım şehirde. Allah tarlası tapan olanlara yardım etsin. Onlara da diyecek bir şeyim yok çünkü Mutlaka zarar görmüştür ekinleri. Bakalım bu bilanço sabah belli olacak. Tuhaf bir gün geçirdik ya. Vallahi böyle korku filmi gibiydi. İsterdim ki şu videoda silinmesin. Neyse. Oyun kanalım var. Rafet Olgun yazdığınızda göreceksinizdir. Twitch hesabım var. Twitch'ten de takip edebilirsiniz. Çok yakında canlı yayınlarımız olacak. Başka da diyecek bir şeyim yok. Discord odamıza gelmek isterseniz buyurun, başım gözüm üstüne. Discord'da da sohbetimiz, muhabbetimiz devam etmektedir. Instagram'dan da akvaryumodası.youtube yazarak beni takip edebilirsiniz. Çarşamba günü efsane bir video geliyor sizlere. Özellikle lepistes besleyenlere çok güzel bir video geliyor. O halde çarşambanın videosunda tekrardan buluşuncaya kadar lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kuşlara, yağmurlara sordum. Özgürlük içinde, kalbinde, uzaklarda arama dediler.